Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Free Adım oynayacağız. Gerçekten güzel bir oyun benziyordu. Ben de bunun videosu büyük olur. O yüzden ben de bunu çekem dedim. Çekeceğim tabi. Ne yapıyor bunlar? Şu an ben dans ediyorum. Bir dop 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 neyse. Bunu yani para vermedim. Bak şunu yazdım. Ciharme Doktor Hekim Ugulu yazdım ve böyle karakter oldu. <clears throat> Şimdi videomuza başlayalım. Like ve abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bakın ne yazmışlar. Yok, bir şey yazmamışlar. Şimdi biz bir gidelim abi. Dur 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 dur. Buradan atlasam öldürür mü? Bekle, kendimize hız verelim. Speed M 100 100 olur mu? Tam 100. Speed M 100. Anne benim uçmam lazım. Oğlum oyun kasıyor birader. Günce bak şimdi vuracağım. Brrr, bak gördün mü, flash oldum. Speed M 100 yazarak siz de, ama şunu koymanız lazım. Onlardan yazarsanız şu soru işareti 1 2 3 diyor böyle şu arkadaşlar şunu koyuyorsunuz, ondan sonra bu kadar. Ondan sonra istediğiniz şeyi yazın. Şimdi burada atlayacağım. Ha, gördüğünüz gibi. Bu ne abi? Oo. Birader bu ne? Kanat var burada bir tane. Evet. Nasıl şöyle flash oldu bu? Ne oluyor birader? What? Kaç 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 kaç. Ne oluyor bakalım? Ne yapıyor bu dayı? Uuu, dayıya bak. Bu kim? Ne oldu lan orada? What? Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Vın vın vın. Kaçamıyorum. Jup vereyim. Jup verebiliyor muyum? Ju M jup mük diyor. Ju Ne oldu lan? Birader bana ne oldu? <coughs> Gördüğünüz gibi şey verip kendimize.
Go altın olabiliyoruz. Ghost olabiliyoruz abi. Bak arkadaşlar, şunu yazarsanız, bak şunu koyduğunuzda E yazıyorsunuz. Sonra dange yaz, dange E. Dange yazın ve böyle dı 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 pa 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 pa. Neyse. <clears throat> Şimdi buradan şey yazacağım bak. Dog yazarsanız artık köpek oluyorsunuz. O normal bir şey. Şimdi çıkarmaya bak. Buradan ben birinin ismini yazayım. Fuad Yüz diye biri varmış. Momi. Mo Uvu Uvu ne birader? Uvu U V U bekle. Cihar M Uvu bir dakika. U U Uvu. Abi oyundan mı çıktın gerçekten? Uvu neydi birader? 18 20 8 miydi? Bu ne la? Abi ben yanlış bir şey mi oldum? Birader bu ne? <laughs> Bakayım kendim olabiliyor mu? Böyle ciharlar var arkadaşlar. Cihar M V R Hand 31. Bakayım olabiliyor mu? Olamıyoruz galiba. Reset atıyor. Reset çektik ama birader ben Fahad yok lan, bin var. Bakı var bir de. Arkadaş bu doğru mu? Böyle kalıyoruz çünkü. Bekle, res yap. Res. O da olmuyor. Oğlum oyunu iyice çöktürdük. Cihar yazarsanız tabii çöküyor. Birader ne oldu? Oğlum şu el ne alaka? Aha bak. Cihar M V R Hand yazdım. Ya geri geldi, geri geldi. U geri geldi ve ben neden öldüm? Ha bak Uvu kaçmış? Uvu 1082. Birader neden gidemiyorum? Oğlum.
Fly vereceğim kendime. Fly ile uçabiliyorsunuz, haberiniz. Oğlum bana ne oldu birader, kafam için. Fly ver bana lütfen. F L K Y uç gök lan, uç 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 uç. Heh, kapattım. Unfly yazalım. Unfly. Unfly yazdığınızda şu yok oluyor bak. Şunuz ya. <laughs> Bunu bin yapabiliyor muyum? Denemeyin. Şimdi Cihar M U U neredeydi? U U U bu ne? U bu nokta 10 80 Fa mı? Explode. 10 82 diyor. 10 8 2 doğru mu yazdım diye bakın şu an. Evet, doğru yazdım. Bakayım olacak mı? Herkesin merak ettiği. Oldu mu? What? Kardeşim kız oldum. <clears throat> Oğlum kız olduk lan. Acaba kız olmak nasıl bir duygu birader? Bak kız oldum. Oğlum bu herkes explosive bilmem ne. Oğlum beni acaba erkek biliyorlar mıdır? Bekle. Çıkar. M. Han. K. A. Oğlum olur mu? Wow. Oğlum gerçek. Bir de bununla devam edeyim mi? <laughs> Yani. Tut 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 tut. Lan buraya bir de müzik koyacağım. Koyayım mı lan müzik? Han kanal dediğiniz bu mu? Cihar M. Umut. Bekle. Umut. Çarme 7 Umut. Umut mu? Cihar M. Polat. Polat Ademler. Cihar M. Polat Ademler. Olmuyormuş mu?
Cihar Cihar M Umut. Cihar M Umut yazdım. Umut diye bir isim yok mu ya? Arkadaş. Polat Adamlar yazdım. Cihar M <clears throat> Pratik pratik oyun. Pratik oyun. Cihar M pratik oyun. Oğlum üstündeki şişimde siyah oldu. Fart var mı? Koku ne? Birader. Al sana da ben şey yapayım. U var mı ben bunun nasıl? Pop. Sana U. Pop U. Pop U. Bakalım olacak mı? <laughs> Ben bir daha yazacağım onu. Han kanal. Teleport var mı? Oğlum. Explode. X X P D U Explode U U Explode U Ping vır hand mı? Ban U. Ben de sana <clears throat> Void U Void veririm. Explode vur. Explode U Explode U Explode U Explode. Oğlum ne oluyor lan? Ben 2 dakika FF F F. Birader benim şey. Oğlum. Paylanç oldum la. What?
Kardeş. Cihar M Han kanal Bu. Bunun işe yaraması lazım. What? Birader beni sal, al sana paylaşıyorlar. Stop. Dur, stop, stop. Stop. <laughs> Bile bile de stop. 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 Arkadaş durmuyor arkadaş. Kaşak mı? Not me. Ok. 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 Ben İngilizce konuşuyorum. It is not me diyor. Ok. F. Kim yazdı lan bunu? Kim yazdı birader bunu? Explodefa. Oğlum ben bunu nasıl yaptım birader? Oğlum ben neyse videoyu bitireceğim. Bekleyin arkadaşlar, ben bunlara bir Arap Rusya yazayım mı? Klaslar bekle. Pop. U. Hani intikamımı tek tek alıyorum birader. Bekle arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu devam ediyoruz. Şimdi videoyu kapatacağım hatta. Gördüğünüz gibi server bomboş. Server açtım birader. Ama biraz daha kod göstereceğim sana. Ondan sonra videoyu bitiririz. İşte 20 dakika olsun yeter birader. Çıkar me. Han kanalı denedik. Hatta bir daha deneyek bak. Oh yeah. Oh yeah. Oğlum şu kastır. Lan bunun içinde kim var? Kim var? Kim varmış? Bu varmış. Ama çok yakışıklı değil miyim birader? Baksana şuna. Oğlum Sigma gibiyim birader. Şimdi. Oo, Cihar M Gergo 130 130 135 lan 135 bekle. Cihar M Gergo 135. Gergo 101 3 5. Gergo 135. Bak abi, Gergo Lifting Simulator'ı yapan adam oldum bak. <laughs> Ben Gergo 135. Evet. Evet arkadaşlar, bugün Gergo Lifting Simulator'ı bir şey yapmıyoruz. Gene aynı. <laughs> Cihar M Cihar M Domato Domato. Hadi birader. İnşallah güzel bir şey. Domato Cihar böyle bir isim yokmuş. Cihar M I Farles Farles bakayım. Oğlum böyle Cihar M Farles Cihar M 31 Mahmut 31 Mahmut diye biri yokmuş. <clears throat> Cihar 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 M Sigma. Bakayım Cihar M Sigma. Oo, Cihar M Sigma. <laughs> Cihar M Wednesday. Wednesday. Cihar ne yaz? Cihar M Wednesday. Cihar M Wednesday. Oh yeah. Cihar M Han kanal. Oh yeah. Tam bununla devam edeyim. Şimdi Void yazarsanız böyle kocaman bir dev oluyorsunuz arkadaşlar. Böyle şimdi res çekek birader, res. Evet, res çektik, reset. Şimdi Cihar M Doktor Hekim Oğlu. Doğru yazdım değil mi? Evet. Ve buna Giant yazarsınız. Gi bak. Giant yazarsanız pat. Ne oldu?
Selamun aleyküm, adım Azra. What? Hadi böyle bitirelim. Videoyu. Dance. Ma. What the? Oğlum her şey. Birader. Dance. Birader bekle. Dance yazdım. Neyse böyle bitirelim. Hatta ben kullanı yok. <clears throat> Abi dance. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle free adım falan istiyorsanız like, abone abone abone. Bu video bir 3 like gelirse diğer bölümü çekeceğim. Hadi X'te. Bye bye.